Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle rengi çok tatlı bir tülbentim var. Tülbentimin markası belli bir marka değil. Canoya diye bir marka arkadaşlar. Şöyle kenarından göstereceğim. Birazcık da kırışmış ama Canoya diye bir marka. Çok kötü bir tülbent değil. Polyester tülbentler gibi değil. İpek türüne daha yakın. Hemen iplerimi göstererek başlamak istiyorum. Tülbentimin kendi zemininin rengine uygun. Elimde oyalının bir ipi vardı. Numarayı da söyleyeyim size. Bu ipi kullanacağım bugün. 355 numara oyalı. Ve üzerinde iki renk arasında kararsız kaldım ben. İşte sarı çiçekler için sarı ton düşündüm. Sonra içindeki bu kurdeleler için de böyle bir tarçın tonu düşündüm. Ama daha sonra tarçın tonunu sanki daha biraz uygun buldum. Sıralı bir örnek başlayacağım için tarçın biraz daha bana uygun geldi. Şimdi hemen göstereceğim arkadaşlar örneğimin nasıl olduğunu. Tabii tarçının rengini de söyleyelim. Markası Altın Başak 639 numara. Tığımı da söyleyip başlamak istiyorum arkadaşlar. Tığımda 20 numara bir tığ, Kartopu marka. Kenarlarını tülbentimin iki zincir çekerek tığladım ben. Çok fazla delinmedi ama ufak da az da olsa bir delinmesi oldu. Şöyle netleştireyim yakından. Çok az bir delindi. Ama o kadarcık da kusur olur. Fiyatını düşünmek lazım böyle durumlarda. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen ilmeğimi oluşturup başlayacağım arkadaşlar. İlk sırası zaten neredeyse zincir üzerinden yürüyor diyebilirim. İlmeğimi oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra arkadaşlar burada bir kere doladım. Geldim. Tülbentin tam köşesinden değil, her zaman yaptığım gibi biraz daha iç kısmından başlıyorum. Tığ battının altından giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Bu şekilde. Üzerine biraz daha yakın göstereyim. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı tığ battıya geliyorum. 1, 2 tane şu şekilde. 2 defa da çıkarak trabzanımı oluşturdum. Burada arkadaşlar üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Yine üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doluyorum. Yine aynı tığ battıdan giriyorum. Bu sıralı örneğin ilk sırası bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Aynı yerden böyle yan yana küçük V'ler yapıp devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum.
Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yine aynı yere. Yani şu V şekillerinin arasında 4. Bir V'den diğerine geçerken 5 zincir çekerek devam ediyoruz. Yine 5 çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir kez doluyorum. 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Yine burada 4 zincir çekiyorum. Bir kere daha doladım. Yine aynı yere geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birkaç tane göstermek istiyorum ki her zaman söylediğim gibi oya biraz böyle çoğaldığı zaman daha güzel görünüyor. Biraz böyle gösterecek kadar yerim olsun. 4 zincirimi çektim. Tekrar aynı yerden trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bunu da yapalım. Üst kısmına geçelim. 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüden girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 4 tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bir oturuyorum ve bir hafta boyunca yayınlanacak olan tüm örneklerin videolarını bir oturmada çekmeye çalışıyorum bir günde. Öyle olunca tüm sayılar birbirine böyle karışıyor. 3 derken 4, 4 derken 5 oluyor yani. Şimdi ilk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Tülbentin kenarına böyle dolanıyoruz. Bittiği zaman da şurada yine 5 zincirle tutturuyoruz. Ve böylece burada boşluk olmuyor. Şimdi ben burayı tutturmadığım için ilkini boş bırakarak devam etmem gerekecek. Ama siz tamamını doldurduğunuzda burada bu boşluğu bırakmanıza gerek kalmayacak. Üzerinde ben böyle tarçın rengi güzel bir ipim var. Bu ipin rengini çok beğeniyorum. Zaten bu renk yazmalara falan da çok hep elim onlara gidiyor. Geldim. Burada önce ilmeğimi oluşturuyorum. Şimdi normalde burada bitirmiş olacaktık 5 tane zincirle ve kavuşturmuş olacaktık tülbentin kenarını tam olarak dolaşsaydık. Öyle bir şey olmadığı için ben şuradan başlayacağım. Buradan ipimi tutturuyorum. Bir kere doladım. Tek, çift, çift. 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 Bu şekilde 4 tane yaptım. Üzerine 1, 2, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar bir kere doladım. Tek, çift, çift. Bu şekilde arkadaşlar. Bu trabzan şekli bu şekilde bu örnekte. Daha kısa yaptığınızda çok kalın kalın oluyor. Nedeni de bu şekilde yapmamın nedeni de bu. Çünkü daha kısa çift kat çift kat çıktığınızda çok kaba duruyor arada kalan kısım. Biraz böyle ince durması lazım. Geliyorum. 5 zincirin altından tutturuyorum. Bir defa doladım.
Şimdi bana şey diyecekler büyük bir ihtimalle, bu renkler birbirine çok yakın olmuş, hiç göstermemiş modeli diyecekler ama tülbente göre mecburen seçmek zorundayım. Tülbent de renk harika, muhteşem bir tülbent gerçekten ama renkler bunlar. Sarı da bence bu renk sarıdan daha güzel, daha değişik oldu diye düşünüyorum. İçindeki yeşile göre tığ battığı yaparken içindeki yeşili düşündüm ama içindeki yeşil de çok açık bir yeşil. Aynı şekilde bir kere doluyorum. Tek, çift, çift kat çekiyorum. Geldim. Bu şekilde tutturdum. Tülbentimin ikinci sırasında, oyamın ikinci sırasında bu şekilde tamamlıyorum. Hemen bir iki tane daha yapacağım ben. Üstünü gösterecek kadar olsun yeter. Ha bir de şurada tutturduktan sonra hiç başka bir işlem yapmadan, zincir çekmeden bir kere dolayıp hemen devam ediyoruz. Şey olarak pratik, örülmesi pratik bir örnek. Ve kullanırken çok rahat. Kesinlikle ütüyle ilgili bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Güzel, ilk seferde güzelce ütülenirse. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Tekrar aynısını yapıyorum. Benim çok beğendiğim, çok zarif bulduğum örneklerden bir tanesi. Oya yapmaya özellikle yeni başlayan arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ediyorum. Örümcek yok, her şey sayılara bağlı. Böyle göz kararı yapılması gereken bir durum yok. Mutlaka deneyin. Bu şekilde. Bunu da yapalım. Sonra üst kısmını göstereceğim. Üst kısmında da yine aşağıda kullandığım somon pudradan devam edeceğim. 4 tane zincirimi çektim. Bana çok hızlı anlattığım konusunda yorumlar gelmeye başlamıştı. Hızlılık konusunda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Anlatarak yapmaya çalışıyorum. Siz benim hızıma yetişemiyorsanız videoyu izleyerek yaptığınızı varsayıyorum. Durdurarak ya da tekrar baştan alarak izleyebilirsiniz. Çünkü ben elimden geldiği kadar yavaş, elimden geldiği kadar anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çok büyük ihtimalle çok hızlı anlatıyorsunuz diyen arkadaşlar zaten daha yeni başlamışlardır. İnşallah gün gelecek onlar benden daha da hızlı olurlar inşallah. Daha da güzel yaparlar. Şimdi ikinci sırayı da yaptım. Bu şekilde oldu. En son sırada hemen göstermek istiyorum. Gene somon rengi ipimi kullanacağım. Bu ipimle pudra, bu iple hemen ilmeğimi oluşturdum. Geliyorum. Şuradaki tutturduğum yerden tutturuyorum. Tabii bir tur bu şekilde dolandığımızda nerede başlayıp nerede bittiği anlaşılmayacak. Tam buradan kavuşmuş olacak yan taraf. Ama bu şekildeyken üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu 4 zincirli yuvaya geldik arkadaşlar bu şekilde.
Üzerine bir sık iğne ile girdik. Bir kere daha sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne 1, 2 tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. O yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Dördüncü sık iğnem o 4 zincirimde. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemi yaptıktan sonra yine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Uç kısmı çok güzel duruyor arkadaşlar. Üzerine de 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şu arada yaptığım sık iğnelerin altından, en alttaki zincirin de altından geçerek bunu böyle tutturuyorum. Yine 3 zincir, 1, 2, 3 zincir. Geliyorum yuvaya. Önce 2 tane sık iğne yaparak başlıyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yaptım. Üstüne 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Küçük bir trabzan yapıyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Ben oya yapmaya ilk başladığımda buraya 3 tane sık iğne yapacağız. Hep düz renk tülbentlerin kenarına ve şey yapmaya çalışıyordum. Tabii bu çocukluktaki bahsettiğim olay, öğrendiğim zamanlardaki çocukluktaki olay değil. Düz renk tülbentin kenarına mesela morsa açık mor, koyu mor tercih ediyordum. Yeşilse biraz açık yeşil ve koyu yeşil tercih ediyordum. Hep o şekilde yapıyordum. Baktım ki bir süre sonra bu işin sonu yok. Bütün oyalar aynı gibi görünmeye başlıyor. Dedim ki artık vazgeçeyim bu hevesten. Gene 3 tane zincirimi çektim. Kapatıyorum. Zincirin altından girerek üzerine 1, 2, 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yine geldim yuvaya. 1. Burada arkadaşlar 2 tane üst üste sık iğne yapıyoruz. Bunun da nedeni, eğer 2 tane üst üste sık iğne yapmazsanız şu kenarlarda böyle bir yaygın bir durum ortaya çıkıyor. Biraz yayılarak duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Benim amacım daha biraz güzel, daha biçimli dursun. Daha derli toplu. Benim amacım bu. Tabii şöyle söyleyeyim. Benim gösterdiğim püf noktalar benim kendi zevkime göre düşündüğüm şeyler. Sizin de ekstra düşündüğünüz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde bir bayan şey diye yazmıştı. Ben bu oyanın üstünü değişik yaptım falan diye yazmıştı yorumlarda. DM'den bana gönderin diye yazmıştım ama henüz DM'den gelen bir şey olmadı. İnşallah onu da sabırsızlıkla bekliyorum. Siz de eğer benim gösterdiğim örneklerde ufak tefek değişiklikler yapıyorsanız ya da başka bir hale getiriyorsanız mutlaka benimle paylaşın. İnşallah biz de beğeniriz, hoşumuza gider ve biz de buradan sizinle paylaşırız.
Yine üstüne 2 tane sık iğne yapıyorum burada. Yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Geldim. Zincirin altından tutturuyorum. Bir kez daha 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geldim. 1, 2, pardon burada 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Sık iğnemi yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bu şekilde bir küçük trabzan üstüne 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Dördüncüsü yuvadan ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir kirpik yapıyorum. Yanına hemen bir tane daha. Şöyle göstereyim. Elimizden şimdi çıktı ama bu haliyle bile üçlü gibi zaten. Şöyle biraz netleştireceğim. Çok güzel oldu. Benim en sevdiğim sıralı örneklerden bir tanesi. Bu ütülendiğinde arkadaşlar gerçekten kalıp gibi bir hali oluyor. Benim tavsiyem siz de istediğiniz renklerde, özellikle düz renklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ip rengi seçimimle ilgili çok fazla yorum geleceğini düşünüyorum ama bu da böyle olsun diye düşündüm ben. Her seferinde farklı renkli renkli daha canlı şeyler yapıyorduk. Bu da böyle sade olsun. Şimdiden yapmak isteyenlere, denemek isteyenlere kolay gelsin. Kolay bir model. İnşallah herkes yapsın. Güzel günlerde de kullansın.